Evet efendim, şimdi birazcık da şöyle Mardin el işçiliğine bir göz atalım istedik. Sedef katma mı?
Kakma.
Katma sanatı.
Kakma, evet.
Sedef kakma sanatı.
Evet.
Biliyor muydun bunu?
Yok vallahi bilmiyordum.
Sen nasıl Mardinlisin ben anlamadım ki, neyse. Ancak gül.
Sanki sen Bingöl'ün her şeyini biliyorsun.
Ben biliyorum, her şeyini biliyorum.
Nesi var Bingöl'ün, hadi söyle.
Sor, Bingöl'de gül var, çok güzel gül yetişiyor.
<laughs>
<laughs> Zekeriya abi, nedir bu şimdi bize bir anlat. Bunlar muhteşem şeyler.
Şimdi ilk başta bu sanatı tanıtmadan önce bizi buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah abim benim.
Alişan Bey'in programa çıkacağımızı öğrendiğimiz zaman sevindik. Ama son dakikada Berdan Bey'in gelişi daha çok sevindirdi. Artık biz kendimizi evde hissettik.
Allah
Allah razı olsun
Biraz
razı olsun.
abi.
daha rahat <laughs> olduk.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Berdan Bey'in hem sanatsal hem de memlekete olan katkısından dolayı gerçekten teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hocam bu sedef kakma sanatı normalde bir Avrupa sanatı. Takılarda kullanılıyordu. Sonradan Selçuklular ve Osmanlılar da bunu ahşap üzerine işlemeye çalıştılar. Osmanlı'da en revaçta olan mesleklerden bir tanesiydi. Sonra Cumhuriyet döneminde yavaş yavaş bitti. 1936'da en son Vasıf Efendi, en son usta. O zaman İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ne girdi. 1940'ta vefat etmesiyle bu sanat tamamen öldü.
Bunu şimdi senden başka Mardin'de yapan yok mu?
Yok.
Vallahi mı?
Hayır.
Tek sonsun ha.
Evet, benim biz Olgunlaşma Enstitüsü olarak bizim kurduğumuz atölyede yetişen katılımcılar oluyor.
Helal olsun sana.
Şu anda Mardin Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı'nda, Mardin Valiliği Kadın Destekleme, Mardin Halk Eğitim'de görev yapan ustalarımız vardır.
Kaç yıldır yapıyorsun Zekeriya abi bunu?
Bu 15-18 yıl oldu. 18 yıl oldu.
Bunlar nedir?
Sedef.
Midye kabukları değil mi bunlar?
Hocam zaten sedef dediğimiz
Bak. Biliyor muydun bunu?
Yok vallahi.
Midye kabuklarıyla yapılıyor. Ben de bilmiyordum vallahi.
istiridye ve midye kabuklarının kristal karbonat minerallerin kristallerinden oluşandır.
Nasıl böyle?
Nasıl kırıyorsun şey yapıyorsun abi?
Şöyle kırıyoruz hocam.
Ha?
Ondan sonra biz zımpara makinamız vardır. Bu kırdığımızı şekillendiriyoruz.
Tamam.
Vay be.
Şöyle mesela bunları şekillendirmişiz. Şekillendirdikten sonra şu macunumuz dediğimiz şeyle yapıştırıyoruz hocam. Yapıştırdıktan sonra
Ha bak orada yapışmamış. Ha onun altına macunu koyuyorsun.
evet bunu burada takmak macunla göstermek için biz buraya getirdik.
Tamam.
Hocam bu sonra kuruyor böyle.
Temizleniyor.
Zımparalıyoruz. Bu kezzaplanmış nitrik asit. Ateşle yakıyoruz. Bunların hepsinin renklendirmesi ateşle yapılıyor. En son aşamasında da zeytinyağı kullanıyoruz renklendirmeyi. Bakın. Renklendirmeyi zeytinyağıyla yapıyoruz.
Saf zeytinyağı.
Evet, saf zeytinyağı sürüyoruz.
Vay be.
18 aşamadan geçiyor. Biz de bunu tekrar Mardin'de canlandırmaya çalışıyoruz.
Helal olsun sana.
Evet.
Gerçekten de helal olsun.
Burada özellikle bizim Mardin Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Valimize bu sanata olan desteğinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet, Tuncay Akkoyun gerçekten bu anlamda Mardin'e çok destek ve emek veriyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet,
Gerçekten Sayın Valim çok teşekkür
Teşekkür ediyorum.
Sayın Valimize teşekkür ediyoruz.
ediyoruz.
Buyurun hocam.
Bu zeytinyağı Derik zeytinyağı mı abi?
Peki.
Biz buradan aldık.
Sen biliyor musun mesela Derik'in
Sen ben Derik'e kaç kere gittim? Sen ne haberin var mı?
zeytini nasıl zeytini?
Sen Derik'in en uzun adamını biliyor musun?
Biliyorum ya Sultan.
Ha? Aferin. <laughs>
Deri ama zeytinini yedin mi?
Yedim. Derik zeytini, Derik zeytinyağı da getirdik.
Yeşil zeytin. Mesela millet bilmiyor biliyor musun? İnsanlar zannediyor ki zeytin sadece mesela Ege'de yetişiyor ama Derik'te bir zeytin yetişiyor, inanamam.
Ben Derik'te zeytinle börek yaptım. Hiç zeytinli börek yedin mi?
Yemedim he, yemedim.
İşte.
Sen yedin tamam he.
<laughs>
Ye.
Oldu. Teşekkür ediyoruz.
Zekeriya abicim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi burada da başka bir sanatı. Mardin'in başka bir sanatı.
Evet.
Kardeşlerim Aydın ve İbrahim.
İbrahim.
Evet. Burada nedir? Bu ne sanatı?
Olmazsa olmaz Mardin'i özellikle taşıyla tanırız bilirsiniz.
Kırdık. Ben kırdım galiba. <laughs> Dur bir dakika.
Aslında taşımız yolda kırıldı.
Tarihi kırdın be, tarihi.
Tarih yok oldu. Neler yapıyoruz bunları şimdi?
Şöyle taş Mardin taşı, Mardin belli kesimlerinden çıkıyor. Halk arasında nahit taşı diye adlandırılır. Belli kesimlerde, Mardin'in belli kesimlerinde ocakları var. Yerin altından çıkıyor. Doğal taştır. Bu ocaktan çıktığı zaman yumuşaktır. Zamanla su ve güneşe maruz kaldıkça sertleşmeye başlıyor.
Sonra işlemeye başlıyorsun.
Evet, sonra işlemeye başlıyoruz.
Ve bunun gibi ürünler çıkıyor ortaya.
Yani sadece mimari yapıyla kalmayıp ekstradan işte dekor amacıyla gündelik hayata geçirmeye çalışıyoruz aynı zamanda.
Harikasın.
Son 6 yıldır da olgunlaşma üstünde bu atölyemiz var. Orada ilerletmeye çalışıyoruz cümlemizden.
Allah razı olsun. Harikasın. Senin yaptığın şey biraz değişik İbrahim.
Evet, benim de gümüş telkari sanatıdır.
Telkari.
Telkari ustasıyım. Geleneksel el sanatları sanatkarıyım. Kültür Bakanlığı'nda devlet sanatkarı olmuşum ben de.
Helal olsun. Kaç yıldır yapıyorsun?
Bu sanatı 30 yıldan beri yapmaktayım.
30 yıldır. Kaç yaşındasın İbrahim?
Evet, yaş 40 Ali abi.
10 yaşından beri yapıyorsun.
10 yaşından beri bu sanatı Süryani ustalarla ve hani ustam Süryani, ondan öğrendim. Ve şu anda olgunlaşmada olsun birçok yerde usta yetiştirdim, kalfa yetiştirdim. Bu sanat Mardin'e has bir sanat. Yani bir de şöyle bir şey, Berdan Bey de bilir.
Evet biliyorum.
Evet.
Mesela şöyle bu sanat, hani şu eseri görüyorsunuz. Yani şöyle 0,30 mikron, 0,25 mikron tellerle tek tek yapılıyor. Şu içindeki motifler, bu 10
Ne kadar sürüyor bu mesela?
Abi acayip
günlük bir işçilik.
10 gün.
el emeği, göz nuru ve Süryaniler bu konuda
10 gün.
Aynen öyle.
gerçekten usta Süryani kardeşlerimiz.
Süryani-Müslüman ilişkisiyle yaptığımız bir sanattır. Şu an mesela olgunlaşmada ve stajyerler yetiştiriyorum.
Kesinlikle.
Buradan onlara selamlar da.
Mardin öyle bir kent. Süryanisi, Arabı, Kürdü, Türkü hep birlikte barış içinde, kardeş içinde yaşıyorlar.
Evet. Evet. Birçok...
Benim de komşularım, ben Mardin'i biraz onlardan biliyorum. Benim komşularım Süryani, Mardinliler. Buradan selamlar olsun Selma ablama, İskender abime de.
Selamlar olsun.
Evet.
Hepsini çok seviyoruz, öyle söyleyeyim.
Şöyle bir şey, mesela sanatı gerçekten Mardin ve Midyat'a has bir sanattır. Mardin'e has bir sanattır.
Bak şu çok fena şu. Şunu bir göstersene.
Şu vazoda aynı şekilde
Şuna bakar mısınız? Baksana şu çiçeklere.
Çok iyi.
Vallahi helal olsun.
tek tek elde yapılan sanat.
Ve şöyle Mardin'in güzel yanı, mesela bu sanatı yaşatmak. Sayın Valimizin çok büyük destekleri var. Berdan Bey'in dediği gibi.
Evet, doğru, doğru.
İnan bu destekler olmazsa bu sanatı böyle yaşatmak kolay değil.
Doğru.
Allah razı
Bak
Ya, yani şu
olsun.
şu an
anlamda söylüyoruz ya, yanlış anlaşılmasın sakın.
tabii.
Şimdi bazı durumlarda başkanlar, valiler her yerde var biliyorsun. Bazıları farklıdır, bazıları farklıdır ama bunlara emek, bu emekleri görenler de var demek istiyoruz.
Aynen öyle.
Böyle. Tabii.
Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Niye kalksın ayağa?
Bize yani <laughs> aynen bir selam gönderelim.
Selam yollayacağım. Dedim ki kime selam yollayacaksın? Ben de dedi Berdan Bey gibi ben de anneme bir selam yollayayım.
Berdan Bey gibi annemize bir selam gönderelim.
Yolla.
Aynen. Annemize bundan sonra da zanı zanıp kırmancı zanı sılaba jer dişirim.
Kurmancı zannediyate. Tamam. Ecid desteği maç etkim.
Eyvallah. Serçavam mala vava.
Sağ sağ.
Bize de söyle ne söyle.
Dedim ki Alişan'ı sevmiyoruz. Bir daha programına gelmeyecek.
Seviyoruz Ali Bey'i seviyoruz. Alişan Bey eyvallah. Çok sağ olun.
Annenin ismi ne?
Sultan.
Sultan. Sultan anne ellerinden öpüyorum. Selamlar sevgiler.
Eyvallah sağ olun.
Sağ ol kardeşim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Siz devam edin.
Çok güzel. El emeği göz.
Sağ olun.
Burada da halı mı yapıyor? Kilim mi yapılıyor?
Kilim dokuyoruz.
Kilim. Sen kaç yıldır yapıyorsun?
Ben alaylıyım. Nesillerdir yapıyoruz. Annem, anneannem, nenem, onun nenesi.
Oo.
Asıl, evet.
Bütün aile. Bu tabii çok küçük bir şey yapıyorsun. Bunun çok büyüğü de vardır herhalde.
Bu minyatür, evet, daha büyük ebatlarda çalışıyoruz normalde enstitümüzde, Mardin'de. Bu akrep ve koç boynuzu motifi. Genelde geleneksel motifler ya da mimari yapılar kullanıyoruz eserlerimizde. Onlar da el dokuma kumaşlarımız. Kılçıklı keten, kenevir, pamuk. Şu da Şırnak yöresine ait şelişepik kumaşı.
Hı hı. Şu yerde de bir Mardin halımız var değil mi?
Evet.
Görüyorsun değil mi?
Bu kumaşı bir dakika bir bakayım.
Ya sen kumaştan ne anlarsın ya?
Bundan ya bak ben eski tekstilciyim.
Ya kumaştan ne anlarsın Allah aşkına? <laughs> Ya.
İnanmıyor ya işte.
Her işi yapmış ya. Her işi yapmış ya.
Yes.
Allah.
Şurada yaptığımız kravatlarımız var. Şu pamuktan.
Ha pamuktan kravat.
Evet. Bu şelişepik kumaşından. Bunun özelliği kılçıklı kumaş olması. Yani tiftikli el bükümü iplikten üretiliyor. Çarpanalarımız var enstitümüzde. Farklı farklı alanda dokumalar yapıyoruz.
Bak mesela bu kenevir ipten yapılmış bu, biliyor musun?
Neden?
Kenevir gibi.
Kenevir.
Bunu söyledin değil mi sen?
Kenevir.
Reklam arasında bunu söyledin oradan.
Bu ondan yapılmış.
Yok, <laughs> söylemedim.
Yok ne? Ya Allah Allah.
Bilgileri.
Oğlum kağıdın üstünde yazıyor. Bak ben ne diyorum bu biliyor ya. Bak ya kağıdın üstünde yazıyor. Şunu şöyle bir şey yapsana. Şöyle bir itsene bakayım.
Kilitleyeyim.
He.
Şu şekil.
Bu aslında bir matematik değil mi? Neyi kaç kere ne yaptığını onu hesaplayıp yapıyorsun.
Evet, sayılarla. Evet, kesinlikle sayılarla çalışıyoruz.
Ben halı da yapıyorum.
Çözgüyü alt üst kaldırıp dokuma yapıyoruz.
Bak. Şimdi onu böyle iteceğiz.
Evet, vurabilirsiniz tabii ama ters.
Ben iteyim mi? Şöyle mi? Ters mi yaptık?
Evet. Şu şekil tutarsak
Öyle değil canım benim, öyle değil.
Ha şöyle.
Evet.
Evet, ha.
Çünkü şu yer tezgahı.
Vur vur, korkma vur. Heh. Korkmadan vur. Bak gördün mü?
Tamam.
Ben yapıyorum abi.
Dur şurada bir şey var.
Canım.
<laughs> Harikasınız ya. Ben yani gerçekten böyle el işi, böyle göz böyle yapan insanlara hakikaten büyük saygım var.
El emeği, göz nuru. Yetenek işte. Nasıl sen şarkı söylüyorsan abi, sanat yapıyorsan burada da öyle yapıyorlar.
İnanılmazsınız. Ya bak burada da yine bir sanat var.
Evet.
Bu sanatın ismi nedir ablacığım?
Bu da el nakışı, kanefçe tekniği olarak geçiyor. Biz de çeşitli kumaşlar üzerine, hatta hocamızın dokuduğu el dokuma atölyemizde kumaşlarımızın üzerine şu şekilde nakışlarımız var.
Ha şurada değil mi? Bu işte bakar mısın güzellik?
Evet, şu şekilde, aynen.
Bakar mısın şu güzellik?
Burada Çin iğnesi tekniği kullanılmış. Çeşitli pamuklu iplikler, renkli ve sim iplikler kullanılarak yağlık olarak bir ürün ortaya çıkardık.
Harika. Harikasınız. Ellerinize sağlık.
Bunun içine ne
Ellerinize sağlık.
Bu da
koyuyorlar ablacığım?
Bir
kese olarak kullanılıyor. Hani altınlarımızı da koyabiliyoruz. <laughs> Ya da hani gümüş takılarımızı.
Altınların varsa bunun içine koyabilirsin.
kese mi bu?
Evet.
Tabii.
Güzel, tamam, bu bende kalsın.
Bende de kalsın.
<laughs> Harikasınız.
<laughs> O zaman ben bunu alayım.
Ellerinize sağlık. Dur tam vereceğim, vereceğim. Dur vereceğim. Bir sanatımız daha var. Oraya da gideceğiz ama oraya gitmeden ben diyorum ki bir Yasin'i davet edelim.
Evet.